Merhaba sevgili arkadaşlar. Balık Burcu Nisan ayı kahve falına bakmaya başlayacağız bu videomuzda. Bakalım Nisan ayında Balık Burcu için neler anlatıyor? Neler anlatacağız? Tarot kartlarımızla destekliyoruz. Önce herkese sağlık, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Umarım sağlığımız ve huzurumuz kaçmadan güzel günler geçiririz. Nisan ayına iyi gireriz ve iyi geçiririz. Nisan ayından sonrasını da çok iyi yaparız. Oh, balıklar. Neye gözyaşı döküyorsunuz? Balıklar bir gözyaşı dökecekler, bir şeye üzülecekler. Sevinç de olabilir yalnız. Bir şeye sevinip de ağlayabilirsiniz. Bir duygusallık ortamı olabilir. Duygusallaşıp da ağlayabilirsiniz. Hani illa üzüntüye yormayalım. O. İki kişinin bir görüşmesi var balıklar. Uzakta olan bir iki kişiyle görüşmeniz var. Bu iki kişiden haber alacaksınız. Uzakta olan iki yakınınız olabilir. İkisinden de aynı anda haber gelecek ve bu iki haber de sizi sevindirecek. Merak ediyorsunuz bu iki kişiyi nasıl olduklarını da olabilir. Ya da ne oldu, ne bitti, ne yaptılar gibilerinden de bir merak olabilir. Bu yoğun bir merak ve endişe duyduğunuz iki kişi var hayatınızda. Bu aileden iki kişi olabilir, iki çocuğunuz olabilir ya da evli olan çocuğunuz, eşi olabilir. Yani sizin çocuklarınızla alakalı endişeniz olabilir bu. Ve bu endişenizle alakalı iyi gelişme haberleri alacaksınız bu iki kişiden. Bir de çocuklu bir çift görüyorum burada. Sizinle alakalı çocuklu bir çiftin, bu bir ziyaret de olabilir, bir geliş çocuğunuz, şöyle söyleyeyim, küçük çocuğu olan bir çocuğunuz varsa ziyarete geliyor ya da yakınınız varsa sizi ziyarete gelen küçük çocuklu bir çift var. Görmeye, görüşmeye gelecekler, ziyarete gelecekler. Hep görüşme çıkmış size balıklar. Burada oturmuşsunuz. Elinize almışsınız ve bir kişiyi kukla gibi oynatmaya çalışıyorsunuz balıklar. Dikkat edin bu kişiye yalnız. Bu kişi sizi oynatmaya çalışırken sizi zor duruma bırakabilir. Bir kuş var elinizde. Bir haber yollamak istiyorsunuz. Haberle alakalı bir gelişme olsun istiyorsunuz. Yani büyük bir kuş. Bu kuşu Şu anda göndermiyorsunuz yalnız. Haber göndermeniz gereken biri var. Düşündüğünüz biri var. Buna haber göndermek istiyorsunuz ama şu anda haber gitmiyor. Tutuyorsunuz elinizde, yani bekliyorsunuz. Bir zaman bekliyorsunuz bu kişiye haber yollamak için. Yani şu anda etrafındaki şekillere bakarak bir gönül ilişkisi diyemeyeceğim ama gönül ilişkisi de olabilir. Yani eğer erkek bir balıksanız haber yollayacağınız bir bayan var. Burada yüzü net bir şekilde çıkmış. Görüyorum yüzünü. Beyaz tenli, kumral diyebilirim. Böyle kumral, saçları da kumral gibi. Omuzlarına gelen bir bayan haber yollamak istiyor erkek balıklar. Eğer kadınsanız size böyle bir adamdan haber gelecek ama bu haber şu anda yola çıkmamış. Yani bu kişi size haber yollamak istiyor, düşünüyor ama haberi yollamamış, elinde tutuyor. Bayağı iyi bir haber, sevineceğiniz bir haber olacak. Hayatınızı etkileyecek bir haber diyeyim buna. Böyle bir haberiniz var. Şanslı bir döneme gireceksiniz Nisan ayında. Şanslı ve böyle nasıl söylenir, umursamayacağınız, rahat hareket edeceğiniz diyeyim. Rahat hareket edeceğiniz bir döneme gireceksiniz Nisan ayının ortalarına doğru. Huzurlu olacaksınız. S ve T harfli birinden göz aydınlığı var. S, T ve A harfi var burada. Bu böyle birinden bir göz aydınlığı, sevindirici bir haber alacaksınız. Bu maddiyatlı olabilir, iş haberi olabilir, para haberi olabilir. Maddi bir haber bu. Ama güzel, temiz, sizi rahatlatacak bir haber. Bu aralar sanatsal faaliyetlerle uğraşabilirsiniz balıklar. İlginç bir görüntü görüyorum. Böyle resim yapan bir balık insanı gibisiniz. Sanki resim yapıyorsunuz, sanki elinizde bir uğraşınız var. Yani sanatsal bir uğraşınız olabilir ya da şöyle söyleyeyim. Eğer bir sıkıntınız varsa, bir derdiniz varsa bunu atabilmek için sanatsal bir uğraş içine girebilirsiniz. Yani yazarak atabilirsiniz, çizerek atabilirsiniz, söyleyerek atabilirsiniz bu sıkıntınızı. Şarkı söyleyin, resim çizin ya da yazın içinizdeki sıkıntıyı kağıda dökün. Sanatsal bir faaliyetle içinizdeki sıkıntıyı atabilirsiniz ve bu sizi bayağı bir rahatlatacak. Etrafınızda sıkıntı çıkmış çünkü. Bu derdinizi ve sıkıntınızı sanatsal bir faaliyetle atın derim. İlginç çıkmış.
Evet, birileriyle böyle görüşmeleriniz var ama bu görüşmeler tam netleşmemiş. Kafanızda da netleşmemiş. Görüşmeleriniz de netleşmiyor. Öyle bir Nisan ayı sonlarına doğru öyle bir döneme gireceksiniz. Yani hiçbir şekilde net bir karar alamadan hareket edeceksiniz ama biraz sürüncemede olacak. Yani görüşeceksiniz, haber gelmeyecek. Evet ben yapacağım diyeceksiniz ama yapmayacaksınız. Öyle bir dönem var Nisan ayı sonlarına doğru. Yani bir kararsızlık ve bir uzama dönemi gibi bir dönem var. O dönemi şöyle söyleyeyim. Nisan ayı sonunda, son haftasında olabilir. İki kişiyle karşılıklı bir görüşme. Üç kişi bu. Siz ortada duruyorsunuz. Karşınızda yan iki tarafınızda da sağınızda da solunuzda da biri duruyor. Ve bu kişilerle görüşmenizin ardından sonuca nihayete erdireceksiniz ve bu görüşme sürüncemede kalan durum işle alakalı. Para çıkmış çünkü ve bu para size gelecek. Artık net karar verdikten sonra olacak. Bu sizin vermediğiniz, karar verememenizden kaynaklı ve karşı tarafa da net bir cevap verememenizden kaynaklı olabilir sürüncemede kalması, uzaması. Ama kesin bir karar verdikten sonra olacak. Karar vermekten kaçınmayın. Oluyor çünkü işiniz. Yani bugüne kadar baktığım fallarda en sıkıntılı balık çıktı galiba. Hatırladığım kadarıyla. Evet, balıkların bayağı bir sıkıntısı var. İçlerine atıyorlar, gözyaşı döküyorlar. Evet. İnat olmayın balıklar. Sizin bir inat ediyorsunuz siz bir konuda. Bu konuda inat etmeyin. Gelen yardımları, haberleri, görüşme teklifleri de olabilir bunlar. Geri çevirmeyin, yani işle alakalı bunlar yalnız. Geri çevirmeyin. Siz bu sürüncemede o dediğim gibi bir türlü halledemediğiniz işiniz işle alakalı ve inat ediyorsunuz. Gitmeniz gereken bir yer var, görüşmeniz gereken insanlar var ve siz gitmiyorsunuz, görüşmüyorsunuz, inat ediyorsunuz. Biraz kişiliğinizde inatçı kişilik mevcut diyebilirim, inatçılık mevcut. Bu inatçılıktan kaynaklı olarak işiniz uzayacak. İnat etmeyin balıklar.
Bir sıkıntınız var. Bu sıkıntınızı topluyorsunuz bir yere ve sıkıntıyı atacaksınız. Attıktan sonra da bayağı rahatlayıp mutlu olacaksınız. Yani çok rahatlayacaksınız. Oh be deyip köşenize çekilip ayaklarınızı uzatıp oturuyorsunuz balıklar. Çok rahatlayacaksınız. Kalabalık bir ortam görüyorum. Kalabalık bir yere gidebilirsiniz. Kalabalık bir görüşme ortamında bulunabilirsiniz. Biri size bir öğüt verecek. Karşınıza geçecek, bir öğüt verecek. Bu öğüdü almaktan sakın çekinmeyin. Çünkü burada ermiş gibi çıkmış ve size öğüt veriyor, yardım ediyor. Size yardım, ilahi kattan yardım gelebilir. Bunu göz ardı etmeyelim. Bu konuda birinden öğüt ya da bir rüya da görebilirsiniz bakın. Bir rüya görürseniz size yol gösterici olacak bu rüya. Ya da bir kişi böyle size bir akıl vermeye kalkarsa bu aklı dinleyin. Aman kimine ilgilendiriyor demeyin. Benim aklım bana yeter de demeyin. Dinleyin. Mantığınıza uyduğu kadarını alın. Çünkü çok faydalı olacak. Sizin için hayırlı olacak. Size destek ve yardım olacak bu. Yani ilahi kattan bir yardım olacak. Bir kişi tarafından bile söylense bu size aslında ilahi kattan bir yardım olarak o kişi aracılığıyla ulaşacak. Veyahut da rüyanızda göreceksiniz bunu. Böyle bir şeyi. Yükünüz var balıklar. Güzel bir kısmet. Bayağı bir yük var size. Bayağı bayağı yüklü bir kısmet geliyor. Hane içine giriyor. Ve bu beklediğiniz bir şey. Bekliyorsunuz. Uzun zamandır da gelmemiş ama geliyor artık. Ve akabinde arkasından ayrı bir maddi açıdan başka bir kısmet daha var. Ama bunu sanki biri arkasına saklamış ve size vermek istemiyormuş gibi. Bir miras durumu da olabilir. Birinin bu mirası paylaşmak istemiyor durumu da olabilir. Ya da ben yapacağım da onlar mı kazanacak gibi bir söylemi de olabilir bu kişinin. Saklıyor ve bırakmak istemiyor ama çıkacak bu ortaya. Yani çıkacak derken hallolacak. Hallolmayan bir olay varsa hallolacak, bir kişinin engeliyle karşılaşılıyor. Bir tane çocuk görüyorum burada ama bu çocuğu çok üzgün görüyorum. Bugünlerde çocuğunuz varsa eğer çocuğunuza ilgi gösterin derim. Bayağı üzgün bir çocuk çıkmış. Hamile bir eşiniz de varsa eşinize dikkat edin hamileliğinde. Ya da şöyle yorabilirim. Genele yorduğumuz için her şeyi bu çocuğu bu şekilde gördüğümden dolayı birazcık üzgün gördüm. Çocuğunuzdan kaynaklı, çocuğunuzun bir sıkıntısı, üzücü bir yani onu aslında önemli bir sorun olmayabilir. Ama size anlatamayan bir derdi olabilir, anlatamadığı bir derdi olabilir. Çocuğunuzla biraz ilgilenin balıklar. Sıkıntısı var çocuğunuzun.
Anlatamadığı, içini açamadığı bir derdi var. Bakalım kartımız ne diyor? Evet. Değnek kralı çıkmış. Eyvah, devirdik. Neyse şöyle yapalım. Değnek kralı çıkmış. Değnek kralı, iş sahibi olacaksınız balıklar. Bu bir fırsattır, iştir. Ama bu işte biraz sorun yaşayabilirsiniz. Yani dediğim gibi bir görüşme ve fırsatlar karşısına çıkacak. Bunun doğrultusunda kendinizi kasmayın, inat etmeyin. Çünkü büyük bir fırsat kapınızda. İşinizde daha iyi olabilirsiniz. İş kurmak istiyorsanız iyi bir iş kurma fırsatı karşınıza çıkabilir. Yalnızca inat olmayın ve fırsatlara açık olun. Çünkü güzel bir kısmet var size. İyi bir iş, iyi bir para, iyi bir mevki olabilir. Mevkiniz de artabilir. Sözü geçen masa başında oturan bir iş de olabilir. Kendi işinizi de kurabilirsiniz ama iş konusunda çok güzel bir fırsat var ve bu fırsatı kaçırmayın derim balıklar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.